Hepinize selamlar arkadaşlar. Yepyeni P U B G Mobile videosuna daha hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte gerçekten inanılmaz videolara bakacağız arkadaşlar. İzleyince anlayacaksınız. Ama bu tarz videoların gelmesi için arkadaşlar videoya bir beğeni bırakarak ve kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Haydi şimdi videoya geçelim. Ben bu videoyu gördüğümde inanamadım arkadaşlar. Daha denemedim, bir deneyeceğim bakalım. Şimdi bakın, arkadaşınız düştüğünde onu kurtarmak yerine taşı yapıyorsunuz arkadaşlar. Sonra topa dönüşüyorsunuz. Buyurun. Direkt kalkıyor arkadaşınız ayağa. Hiç uğraşmıyorsunuz kaldırmakla. Bunu kesinlikle deneyeceğim ben. Oluyorsa cidden efsane bu arada. Hoppa, çok iyi vuruş bu arada. Harbiden efsane. Evet, haydi bakalım. Araba geliyor. Tamam.
You're never gonna make it, you're not good enough.
Nasıl vuracak? Aha, o bombayla harbiden alacak mı o arabayı?
There's a million other people with the same stuff.
Dur bakayım.
You really think you're different, man, you must be kidding.
Araba fena geliyor yalnız.
Think you're gonna hit it, but you just don't get it.
Adamı gördüler.
It's impossible, it's not probable, you're irresponsible.
İki tanesini indirdi.
Too many obstacles, you gotta stop it, yo.
Çok güzel bir bomba daha attı.
You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more.
İki tanesi de orada. Takım arkadaşın gelişe baksana.
Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon.
Aa, yandan vuruldu.
And I'll do it cause it's what I wanna fucking do.
Bombaya takım arkadaşı ölmedi mi?
Cause all these opinions.
Bu arada aldı hepsini bombayla, helal olsun. Arkadaşını kaldırıyor arkadaşlar. Ama orada M dört yüz on altı var. Ar- aslında arkadaşın planı gidip o M dört yüz on altıyı ondan önce almak ama işte arkadaşı iyilik yapmaya çalışıyor. O da yemiyor. Bak yavaş yavaş M dört yüz on altıya yaklaşıyor çakal. Görüyor musunuz? Hiç böyle çaktırmadan yaklaşıyor bir de. Bak yine bozacak kesin. Aa, en güzelini yaptı çocuk. Buyurun. Geldi diğer takım arkadaşı aldı. Hadi alsın onun elinden, alabiliyorsa artık. Aha vurdu. Dım tıs dım tıs. Hayda. Ben böyle bir kurtarma ekibi görmedim hayatımda. Hadi bakayım nasıl bir sprey geldi. Oy. Telefonun markasını falan da yazmış. Çocuk öyle sprey attı. Hepsini aldı mı? Şoför arkadaşlar. Arkadaşların düştüğünü gördükten sonra artık oynamayı bıraktı demek ki çocuk. Öyle durdu. Aha gözle vuruyor. Adam harbiden indirdi ha. Aha. Bizim mahalle kekoların karşılaşması. Tabii bizim kekoların altında bu araba yok ama normalde onların altında Şahin var arkadaşlar. Toros var. Aslında Toros oyunda var doğru ama işte bu, bu arabalar yok. Bunlar da normal Toros doğru. Hala da kavga ediyorlar. Şuna baksana. Hadi bakayım. Helal. Oy. Gördüğü gibi indiriyor ha. Çok güzel edit yapmış ha. Harbi uğraşmış bu arada arkadaşlar. Cidden uğraşmış yani. Baksana şuna. Oy. Of. Geçişleri gör. Oy, geçişlere bak.
Oğlum harbi çok iyi. Harbi çok iyi diyorum yani. Hele şu sondaki hareketi de mükemmeldi. Ben bunun arkadaşlar hatırlayanlar belki vardır belki yoktur. Hile mi gerçek mi serim vardı ya, orada yapmıştım. Böyle traktörü çalıştırmıştım, hatta traktörle birlikte gitmiştim. Bu arkadaşımız sadece sesini yapmış. Bak mesela bir taktik daha, buyurun. Bunu da görmüştüm bak. Topla oraya çıkıyor arkadaşlar. Sadece buraya çıktı sanıyorsunuz ama yetmedi. Bak şimdi hop zıpladı. Bir daha itti. Buraya da çıktı. Bu topla arkadaşlar her yere çıkabiliyorsunuz. Güzel sprey. Duvarın arkasından vurdu. Adam da şaşırdı ha. Ha yedi yüz pingi varmış. O kendini duvar arkasında sanıyor ama duvar arkasında değil. Orada biri mi var? Ben adamı görmedim bile ha. Harbi diyorum görmedim bile adamı. Aha Toki'de biri var. Gerçek video mu? Kill sayısını kapatmışlar. Kapatmasalar iyiydi. Bence kesin kurgu bu ya. Kesin kurgu diyorum ben arkadaşlar. O yukarıda kill sayısını kapatmışlar. Bir de adamlar orada öyle bekliyordu. Ama güzel kurguydu. Hadi bakayım, uçtu. Tekrar uçtu. Adamın haberi yok şu anda. Alabilecek mi? Oha! Başka adam vurmuş. Olaya bak. Hiç beklemiyordum ha. İlk yardım kiti bıraktı, tamam. Bu kadarmış. Mükemmel video. İlk yardım kiti bırakmış. Aha Messi. <laughs> Hepimiz şu an oyunda böyleyiz bak, yemin ediyorum. E şimdi ne yapacaksınız? Hiçbirinizin elinde silah da yok. Anca öyle yere yatarsınız işte. Diğerkini vurmadı bu arada. Ha. Onu da vurdu. Tertemiz, tamamdır. Messi oldu, koşmaya devam. Ya ben buralara girdim mi silah çıkmıyor ya, kafayı yiyorum ya. Tamam, en azından pompalı buldu. Temiz vuruş. Adam arkasından Uzi ile koşup geliyordu ha. Aha. Nasıl bulacak onu? Oho! Benim arkadaşlar belki de on sezon önce gösterdiğim taktik bak yine çıktı karşımıza. Bunu artık bilmeyen yoktur diye düşünüyorum ya. Suyun içine arkadaşlar adam girdiği zaman sis attığınızda, eğer adamın tabii yakınına atmanız lazım. Adamı böyle suyun içinde görebiliyorsunuz arkadaşlar.
Okay.
Yardım istedi. Bombayı attı. Abi oyuna neler gelmiş, neler oluyor böyle? Bunu da kullanırsınız. Bak bir tane daha şey geldi. Ha bu sefer kaçtı. Bu sefer topa dönüşemedi. Ama eğer arkadaşlar sıkıntı olursa bu şekilde topa dön- dönüşüp halledersiniz. Aha gördü onları.
A few moments later.
Onlarla oynuyor. Niye alamadılar hala? Aşağı mı atladınız cidden? Harbiden yaptınız mı bunu? Ölmüşler mi? Ama bunlar da hak etti. Harbiden hak etti. Bak yeni gelecek kıyafet arkadaşlar bu da. Demiştim efsane video diye. Harbiden efsane şeyler var. Buyurun. Tabii çoğumuzun alamayacağı bir kıyafet ama yeni yükseltilebilir kıyafet arkadaşlar. Buyurun. Yeni Joker'imiz hayırlı olsun hepimize. X-Suite gördüğünüz gibi. Harbiden efsane duruyor bu arada. Evet vurdu. Vuramadı. Yine ping mi? Aha yüz yirmi pingi var. Kesin yine pinkli şekilde vurdu ha. Harbiden diyorum kesin yine pinkli şekilde aldı.
Abusadamente. Abusada.
Hangisi alacak? Güzel aslında yakınlaştırdı ama. Meğersem vurulan tarafmış arkadaşlar. Bak orada üç kişi bekliyorlar. Ha kurgu. Yukarıdaki kill sayısına bakın. Tamam bakalım kurgu yine de. Atladı. Düşecek mi yere atlarken? Birinciyi vurdu. İkinci. Çok iyi kurgu bu arada ha.
Когда водила прокинул аут, все мои волки делают.
Harbiden çok iyiydi yani yapmak zordur bunu. Kardeşim ne kafa çalıştın be. Adama bak. Canavar çıktı arkadaşlar. Vuramadı. Vuramadı. Vurdu.
Uh,
Vuramadı.
on my face.
Hah şimdi güzel bir şekilde vurdu. Ama yüksek ihtimal diğer takım arkadaşları onları gelip kaldırmıştır o adamı. Ha havada topu yok ettiler. Tamam. Ben de dedim ne oldu aniden. Bence kurgu bu. Çünkü o camdaki adam niye iki saat izledi ki onun böyle böyle dans etmesini? Yani ben olsam izlemem, iki dakikada hemen kafasına şabadığa vururdum. Tamam çıktı. Güzel aldı cihazları, mermileri.
Surprise, motherfucker.
Hadi buyurun. Tam Victor'a yakışacak hareket. Yine güzel bir vuruş mu geliyor? Çok güzel kafa çalıştı ama alamadı. Bu arada karşıdaki de güzel oynadı. İkisi de güzel oynadı abi. Hakkını vermek lazım. Harbiden ikisi de güzel oynadı. Hangisi alacak? Temiz vuruş.
İntikam videosu geldi arkadaşlar. Hazır mıyız? Harbiden intikam videosu geldi. Hadi bakayım. Hareketi de yaptı.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding.
Bu o mu değil, tamam.
Think you're gonna hit it, but you just don't get it.
Aha içeri girdi.
It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo.
Karşıda.
You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove.
Helal be.
I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon.
Harbiden intikam aldı.
And I'll do it cause it's what I wanna fucking do.
Yukarıda şekil yaptım mı aşağıda böyle yakalarlar işte.
Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions, they
on dört kill almış, yirmi üç kişi yaşıyor arkadaşlar. Bu gerçek yüksek ihtimal. Arkadaki üzüntülü şarkıyla birlikte vuracak mı havada birini? Vurdu mu? Vurdu ha. Harbiden helal olsun. Hem de gerçekte yaptı ya bunu. Harbiden tebrik, tebrik ediyorum yani. Nereden çıkacak Victor Reis? Ha bu bot taklidi yapan arkadaş, tamam. Normalde gerçek tabi. Güzel. Bir tane daha vursan helal olsun be. Yok mu bir tane daha?
Q.
Yokmuş arkadaşlar. O nasıl spreydi lan? Direkt adamın üstüne gitti. Direkt adamın üstüne kilitleniyor. Bak gördünüz mü? O aşağı doğru tutuyor, direkt adamın üstüne kilitleniyor. Allah Allah. Bir şey olabilir mi acaba bunda? Son vuruşu da yaptı. Ha bu daha demin topla vuran arkadaş değil mi? Aynen öyle. Daha deminki video bu ya. Vurdu arkadaş, aynen öyle. Kurgu demiştik hatta buna. <laughs> Buyurun arkadaşlar, Buggy. Bu arada bu olay oluyor, deneyebilirsiniz onu. Öyle yamuluyor karakter. Helal. Çok iyiydi bu arada. Bu çok iyiydi.
Girdim yine. İyi silah.
Yapıyor bu sporu ha. Harbiden yapıyor yani. Vay vay vay. Çok iyi vuruşlardı. Tamam, Joker Reis şekli yaptı. Arabayla gitti. Harbiden yap. Aga be. Alanı öldü. Çok da güzel uçmuştu ha. Bu arada bu Joker'in sırtındaki çantadan bende var arkadaşlar. Çoğu kişide de yokmuş, onu öğrendim. Vurdu mu? Vallahi vurdu, helal olsun. Çatıdaki adama gitti, tava fırlattı. Orak orak, şimdi ismi aklıma geldi.
Adamı duvarın içinden vurdu, Allah Allah. Bunu T D M taktikleri videosunda denerim. Bu arada efsane videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla bu tarz video gelmesi için arkadaşlar videoyu bir beğeni atarak, kanala abone olarak ve aşağıya yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Her gün saat dörtte yeni video geliyor. Yarın saat dörtte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.